Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Bugün konservatuvar eğitimini konuşacağız. En sevdiğim konulardan birisi. Şimdi biliyorsunuz YKS geride kaldı geçtiğimiz hafta. Sonuçları bekliyoruz. 4 Ağustos'ta açıklanacak ama özel yetenek sınavına hazırlanan arkadaşlar soruyorlar. Biz nasıl hazırlanalım? Değişen neler var şimdi? Her sene özel yetenek sınavına nasıl hazırlanalım diye sorulur ama bu sene acaba online girilebiliyor mu özel yetenek sınavlarına? Böyle şeylerle karşılaşacak mıyız diye soranlar da olmuş. Biz de konuğumuza bu soruları ileteceğiz. Şimdi çok küçük yaşlarda aslında sanata ilgisi olup olmadığı bir çocuğun anlaşılabiliyor. Sinyaller veriyor çocuk, yani yeteneğine dair sinyaller veriyor aileye. Tüm mesele ailenin yanında olup destek olmasında. Evet, şu pandemi koşullarında müzisyenler de gerçekten çok zor günler yaşadılar. Hala da yaşamaya devam ediyorlar. Acaba gerçekten sanat tutkusu olan, konservatuvar eğitimi almak isteyen çocuğun ailesi şu dakikalarda şu programı izlerken diyor mudur ki ya ne gerek var şimdi, başka bir bölüm oku, başka bir bölüm oku, altın bileziğin olsun. Hani bilirsiniz yıllardır bunu söylerlerdi, biraz biraz kırılmaya başlanmıştı ama acaba pandemi koşulları tekrar aileleri biraz kaygılandırıp yok çocuğum sen başka bir bölüm oku, yine sanatını icra etmeye devam edersin onun yanında dedirtiyor mudur? İşte bu kaygılarla bugün bu programı özellikle yapalım istedik. Konservatuvar eğitimini konuşacağız. Ama öncesinde gelin Elif'in hikayesine kulak verelim. Elif henüz 14 yaşında, 8. sınıf öğrencisi ama ulusal ve uluslararası pek çok birinciliği bulunuyor. Pek çok yarışmada Türkiye'yi temsil etti, güzel başarılarla döndü. Elif'in tutkusu keman ve diyor ki dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için gayret edeceğim. Ben bunu kemanımla yapacağım diyor. İşte Elif'in hikayesi.
Keman, ben ve sahne. Aslında ben de bir tür şarkı söylüyorum ama parmaklarımla. Sahneye çıktıktan ve eserime başladıktan sonra salonda sadece ben ve kemanım kalıyor. Ben sadece kemanıma odaklanıyorum, eserimi çalıyorum. Parçayı bitirdikten sonra kopan alkış sesleri beni bir rüyadan uyandırıyor gibi oluyor. Çok güzel bir duygu oluyor. Şimdiye kadar 12 farklı ülkede uluslararası yarışmalara katıldım. Bunlardan 9 tane birinciliğim var. Ülkemi de temsil etmek beni çok gururlandırıyor ve mutlu ediyor. Kemanda, enstrümanımda en iyi olmak istiyorum her müzisyen gibi. Daha fazla müzik yapan insanın olması için de bir rol model olmak istiyorum. Benim yolum belli. Sanatta devam edeceğim. Biz gençler dünyayı daha güzel bir hale getirmek için çalışıyoruz ve ben de bunu kemanımla yapıyorum.
Maltepe Üniversitesi Konservatuvar Müdürü Profesör Çiğdem İYİCİL bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Elif'in hikayesi gerçekten etkileyici ama çok sayıda da Elif var aslında ülkemizde. Yeter ki destek görsünler, öyle değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi konservatuvar eğitimini konuşacağız ama sondan başlayayım. Bu desteği öğrencilere hem bireysel olarak devam ettiriyorsunuz hem de üniversite olarak, işte tıpkı bu Elif'in başarı hikayesini Maltepe Üniversitesi 19 Mayıs projesi kapsamında biz izlemiştik. Şimdi de Bodrum'da Uluslararası Klasik Müzik Akademisi ve Festivali yapıyorsunuz. Bu yıl 5. kez. Niye yapıyorsunuz bu festivali? Kime ne faydası oluyor?
Evet, çok güzel bir soru. Şimdi gerçekten bu tür organizasyonlar aslında çok zor. Fakat çocuklar için olmazsa olmaz. Çünkü onlar hele şimdi pandemi döneminde felaket bir dönem geçirdikten sonra böyle kendini bir kursta bulmak, insanlarla çalıştıklarını, öğrendiklerini paylaşmak, başka hocalardan yeni feyzler almak, yani bütün bunlar bu çocuklar için gerçekten çok kıymetli.
Doğru.
Ve inanın biz şimdiye kadar ben 4 kere yaptım bunu, bu 5.si oluyor. 4 ama başka yerdeydi, Bodrum'da değildi. Ama en fazla isteği bu sene aldık. Çünkü artık çocuklar bıkmışlar ve sıkılmışlar gerçekten.
Çok ihtiyaçları vardı değil mi?
Çok, çok.
O tutkularına tutunmaya.
Evet ve o kadar çok telefon geldi ama maalesef yer bittiği için, yani yerimiz olmadığı için artık alamadım. Ama çok üzüldüm. Onlar için de belki kış içerisinde tekrar bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü belli ki artık çok sıkılmışlar ve bir şeyler yapmak istiyorlar.
Çiğdem Hocam, gerçekten öyle bir dönem geçildi. Yani müzikle uğraşan sıkıldı da normal insanlar da müziğe tutunarak hep terapi aslında aldı.
Tabii, tabii.
Kendi kendini iyileştirmeye çalıştı. Müziğin öyle bir iyileştirici yönü de var. Şimdi ben tüm samimiyetinize güvenerek sormak istiyorum. Hani üniversite olarak da sanata bakışınız konusunda, hani bu hikayeleri bizimle buluşturma noktasında da aslında onu görüyoruz. Maltepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şahin Karasar da bağlama çalıyor mesela, değil mi? Hani genelde hani müziğe çok yatkın olmuyor Türkiye'de rektörler ama kendisi de bağlama çalıyor ve bir müzik sevdalısı.
Evet, evet, çok merak ettim.
Siz de öyle aynı şekilde çok kıymetli müzisyenler yetiştirdiniz. Şimdi bizi aileler izliyor ve diyor ki pandemi koşullarında müzisyenlerin durumunu gördük. Çok zorlandılar. Hala da zorlanmaya devam ediyorlar. Çok da kıymetli müzisyenler. Ya çocuğum acaba sen hani önceden kırmaya başladığımız bir düşünce vardı ya, sen başka bir bölüm oku da yandan bunu yaparsın, müzikle yine uğraşırsın. Ona geri döner miyiz diye bir korku yaşamalı mıyız? Bu sene etkilenir mi konservatuvar eğitimini tercih edecek adaylarda düşüş olur mu?
Evet, yani bu dönemden aslında hangi meslek grubu çok etkilenmedi ki? Yani herkes gerçekten inanılmaz zor bir dönemden geçti.
Dayanışmayla atlatmaya çalıştık. İşte birbirimize yardımcı olduk. Müzisyenler çeşitli yollar aradılar. Her zamanki gibi, yani müzikle ve sanatla meşgul olanları pek durduramazsınız. Onlar da başladılar sosyal medyayı kullanmaya.
Doğru, ev orkestraları.
Kayıtlar başladı. Evet, her zamankinden daha fazla oda müziği grubu oldu eğer dikkat ederseniz.
Evet, evet.
Onlar dijital ortamda, yani online yayınlara başladılar. Konser salonlarının çoğu böyle çalıştı. Dolayısıyla yani hep bir çıkış yolu arandı ve birçok arkadaşımız da buldu gerçekten. Yani en azından sanatın durmaması. Tabii ki yani birebir sahnedeki performansı herkes çok özledi, burası bir gerçek. Ama hepsi de bir şekilde dinleyicisiyle, seyircisiyle buluşmayı bir şekilde sağladı.
Hı hı.
Ama tabii bundan çok kötü etkilenen arkadaşlarımız da olmadı değil. Ve tabii onların gerçekten bu dönemde desteğe, yardım ihtiyaçları vardı. İşte konser salonları böyle bir yere bağlı olmadan çalışan, free çalışan müzisyenler için konserler düzenledi. Yani herkes elinden geleni yaptı, orkestralar kurdu. Yani canla başla herkes bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama tabii burada devletin de gerçekten destek olması gerekiyor bu tür şeylerde.
Destek vermesi çok önemli.
Çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü herkes bir yere bağlı olarak çalışmayabiliyor mesela. Akademik ortamda bulunmayanlar ya da bir orkestraya dahil olmayanlar zor günler geçirdiler.
Tabii. Hı hı, hı hı. Peki eğitim anlamında da zorlanıldı mı diye soracağım ama siz yüz yüze eğitimi ne olursa olsun sürdürmeye gayret ettiniz diye biliyorum, değil mi?
Evet, biz hibrit bir eğitim sürdürdük diyebilirim. Yani mümkün olduğu dönemlerde birebir, çünkü yani tamamını online yapmak gerçekten mümkün değil.
Hı hı.
Yani birçok şey yani yapıyorsunuz ama yani yapmış oluyorsunuz.
Peki özel yetenek sınavları online olacak mı? Yüz yüze mi olacak? Sınav tarihleri yaklaşıyor mu? Biraz o konuda da bilgi verir misiniz?
Şimdi bizim sınavlarımız, yani yetenek giriş sınavlarımız hep yüz yüze. Bu biraz da üniversitenin fiziksel koşullarıyla da ilgili bir şey. Bizim çok fazla alanımız var ve herkese belli bir süre veriyoruz.
Hı hı.
Bunu e-mail yoluyla kendilerine bildiriyoruz. Kimse birbiriyle karşılaşmadan mümkün olduğu kadar işte teorik sınavlarda çok aralıklı oturarak ve küçük gruplar halinde diyeyim.
Tamam.
Diğer sınavlar zaten birebir. Yani bizim bunu yapma imkanımız olduğu için bunu doğrusu kullanıyoruz. Ama buna imkanı olmayan yerler tabii mecburen herhalde online bir şeyler yapacaklar.
Hı hı.
Ama bu bizim için geçerli değil.
Her zamanki özel yetenek sınavları gibi mi olacak? Biraz farklılıkları var mı dönem itibariyle?
Tabii. Ve şunu söyleyeyim, daha anlayışlı olacağız. Şimdi geçirdikleri dönem gerçekten kolay değil.
Biz de hep beraber bu dönemi yaşadık. Dolayısıyla mesela her zaman istediğimiz literatür diyelim, bir konçertonun tamamı, işte bir sonatın tamamı, bir etüt falan gibi şeyleri biz indirgedik. Daha çok öğrencinin çaldığı zaman hani bizim ne olduğuna dair bir fikrimiz olabilecek kadar, yani bir bölüm Bach, bir bölüm Mozart belki bir etüt bize herhalde yeterli olacak bu dönemde.
Onların aslında geçirdiği dönemin koşullarını da düşünerek güncellediniz aslında biraz, değil mi?
Evet. Tabii, tabii mecburuz. Tabii, aynen öyle.
Şimdi neyle karşılaşacak onu bir konuşmak istiyorum. Hangi bölümler varmış? Şimdi ona bir bakalım. Müzik bölümünde bestecilik, orkestra şefliği ana sanat dalı, piyano, arp, gitar ana sanat dalı, üflemeli ve vurmalı çalgılar, yaylı çalgılar ve Türk müziği bölümünde de Türk halk müziği ana sanat dalı.
Evet, buna yeni başladık.
Buna yeni başladınız. Bu sene ilk defa öğrenci alacak.
Bu sene, evet.
Çok güzel. Şimdi peki hepsinin özel yetenek sınavına farklı mı hazırlanmalı? Bir kursa şu dakikaya kadar gitmediyse acilen bir kurs eğitim mi almalı? Yoksa ne olursa olsun o içinde vardır zaten, biz onu duyarız, merak etmesin, güvensin kendine, gelsin mi?
Şimdi şöyle, tabii enstrümana yeni başlamış biri için çok geç, yani böyle bir şey mümkün değil. Ama tabii bir hazırlık dönemi geçirdikleri için, geçirenler için konuşuyorum. Bunu zaten bilirler, yani müzikle uğraşanlar. Müzik böyle bugünden yarına pat diye yapabileceğiniz bir şey değil. Gerçekten zamanı ve birikime ihtiyacınız var.
Tamam.
O birikimi kendinde hissedenler, eğer konservatuvar çıkışlı değilse TYT puanıyla. Eğer konservatuvar lise bölümlerinden çıkışlıysa o zaman sadece yetenek sınavıyla başvuruyorlar. Biz 10 Haziran gibi başvuruları almaya başladık. 10 Ağustos'a kadar devam edeceğiz. Ağustos'un 19-22 arasında da yetenek sınavlarımızı yapacağız. Şimdi bu sınavlarda zaten hazırlanmış oldukları eserlerle gelecekler. Onlar uzun zamandır bunları hazırlıyor zaten. Yani son zamanlarda bir kursa gitmek bir şey falan, bunlar çok yardımcı olabilecek şeyler değil. Ama şunu da söyleyeyim, yetenek bununla uğraşan hocalar tarafından anlaşılması o kadar da zor olmayan bir şey.
Tamam.
Yani biz bir insanın içinde yeter ki çok istesin.
Hı hı.
Yani bir şeyi istemek inanın yapmanın yarısıdır. Dolayısıyla eğer onu bize geçirebilirse o eksikleri tamamlamak zaten bizim işimiz. Yani biz neye varız, değil mi?
Evet, evet, evet. Ve birebir, çok birebir. Sizde usta çırak ilişkisi çok fazla ön planda olan, uygulamanın çok önde olduğu.
Evet, biz de öyle. Evet.
O yüzden de belki pandemide en çok etkilenen alanlardan biri, çünkü çok uygulama gerektiriyor.
Tabii.
Peki biraz eğitimden bahsedelim. Hani bu dijitalleşme sanattaki eğitim müfredatını da değiştirmeye gücü yeter mi? Mutlaka yansımalar olacaktır ama hani belki temelini sarsacak kadar olmasa da bir parça değiştirecektir diye tahmin ediyorum.
Şimdi tabii yani Miktar açısından değiştirdi. Her yerde değiştirdi. Yani bütün konservatuvarlarda, yani ne bileyim bir konçertonun tamamını isterken bir bölümüyle yetindik. Yani onu bir bölümünü hazırlasın, çalıştığını görelim, anladığını görelim, o eseri özümsediğini görelim.
Özel yetenek sınavı için.
Bizim için, hayır, özel yetenek sınavı için değil. Yani ben normal konservatuvar sınavları için diyorum.
Normalde de eğitim anlayışında. Tamam, evet, ben de onu sordum. Hı hı.
Zaten özel yetenek sınavı için söyledim. Yani onlarda bir indirime gittik, yani azaltmaya gittik daha doğrusu.
Evet, evet. Ama eğitimde, eğitim müfredatı, eğitim anlayışı anlamında.
Evet, eğitim anlayışında bir şey değişmedi. Ama belki dediğim gibi çok büyük bir şey değil, sayı değil, daha az sayıda eser onlardan isteniyor. Yeter ki onu özümsemiş, anlamış olsun. Bunu bütün konservatuvarlar yapıyor. Biz şöyle şanslıydık. Biz pandemi başlar başlamaz direkt bizde Blackboard sistemi vardı. Biz direkt girdik.
Hı hı.
Ve çocuklar hiç, öğrenciler hiç zaman kaybetmeden en azından bizimle olan ilişkilerini koparmadılar.
Hı hı.
Biz onları izleyebildik, neyi ne kadar yaptığı, neyi yapma, neye ihtiyacı var. Uzaktan da olsa tabii ki bir miktar faydamız oldu. Ama dediğim gibi biz biraz bize alanımızın verdiği avantajı da kullanarak arada sırada onları yüz yüze eğitime de aldık ki o çok farklı bir şey. Yani dokunduğunuz bir şey insana. Şartlarımız uygundu, çok büyüktü odalar. İşte maskelerimizi takıyoruz, pencereleri açıyoruz. Dolayısıyla onları kontrol edebildik ve biraz daha sağlıklı yürütebildik.
Hı hı. Hı hı.
Ama herhalde gelecekte de bu online eğitim, bu çevrim içi eğitim hayatımızda olacak gibi görünüyor.
Hayatımızda olacak. Hı hı.
Yani hepimiz tabii bunu ilerletebilmek için çeşitli şeyler deniyoruz, eğitimler alıyoruz. Maltepe Üniversitesi çok eğitim veriyor.
Hı hı.
Ve gerçekten hani kendimizi bu konuda geliştirmemiz için neredeyse bizi zorluyor ve çok da iyi ediyor.
Hı hı.
Çünkü ileride artık gitgide daha fazla şekilde karşımıza gelecek olan bu şeyde biz de bazı şeyleri ilerletebilmeliyiz. Yani öğrencilerimize daha iyi ulaşabilmenin yollarını bulmalıyız.
Hı hı. Şimdi aslında soracağım sorunun bir parça yanıtını almış oldum. Şunu diyecektim. Hangi üniversitede ben bu konservatuarı okumalıyım sorusu da var. Yani belli bölümler için işte neye bakacaksın? İşte akademik kadrosuna bakacaksın. İşte mühendislik laboratuvar koşullarına bak. Acaba konservatuar eğitiminde üniversite seçerken neye bakmalı sizce?
Valla tabii en önemli şey bir kere çalgınızı benimsemeniz ve bunu öğrenmek istemeniz.
Hı hı.
Yani ona bir bağlılığınızın olması lazım. Ondan sonra siz bunu en iyi kimden öğrenebilirsiniz? Yani hocaya bakmanız lazım.
Hı hı. Hı hı.
O üniversitede bu dersi kim veriyor?
Öğrencileri kim, neler yapmışlar şimdiye kadar? Ne kadar öğrenebilirim? Çünkü ne olursa olsun, ne kadar böyle sofistike isimli dersler olursa olsun sonuçta size ekmeğinizi verecek olan o çalgıya olan hakimiyetiniz. Onu iyi öğrenmeniz lazım. Tabii bunun yanı sıra bu sadece çalgı çalmaktan ibaret bir şey değil. Tabii ki bunun felsefesi var, müzik tarihi var, sanat tarihi var, çalgı bilgisi var, enstrüman bilgisi var. Yani bunlar o kadar geniş ki bunları zaten derslerde biz öğrencilere veriyoruz. Dolayısıyla bu yönden de ufukları açılacak ama şunu düşünmelisiniz ki yani günde en az 6-7 saat bir öğrenci çalgısıyla geçirmeli.
Evet, evet, evet.
Yani bu önemli bir şey.
Bunu da göze alarak, yani daha doğrusu hani onsuz yaşayamaz halde oluyor değil mi?
Evet.
Normal hani bizim için yemek yemek gibi, işte günlük yaptığınız aktivite gibi bir şey.
Evet. Evet. Tabii. Yani gerçekten hocayı seçip kimden daha iyi öğreneceğini düşünüp ona göre sağlıklı bir karar vermeli öğrenci.
Hı hı. Peki mezuniyet sonrası için baktığımızda uluslararası ortamda da şansı var mı konservatuvar eğitimini Türkiye'de bitirip uluslararası ortamda ben şansımı, evet yarışmalara katılıp çok güzel de derecelerle dönüyorlar ama sonrasında işi icra etmek için Türkiye'den gidip hani sadece, çünkü şunun için de sordum, mezun olunca ne yapacak, nerede iş bulacak kaygısı yaşıyorsa ailesi, çalan kişi onu yaşamıyor dediniz ya, hava gibi, nefes almak gibi.
Tabii ki var. Var, çok. Evet. Evet, tabii.
Hı hı.
Yani her yerde şimdi eğer iyi bir mezunsanız, çalgınıza hakimiyetiniz varsa her yerde iş bulabilirsiniz. Bunun en iyi örneği mesela bizde lisansı bitiren öğrenci yüksek lisansı diyelim yurt dışında okumak istiyor. Her şey sınavlı olduğu için bizim alanımızda yani diplomayı nereden aldığınızın çok da bir önemi yok. Sonuçta sizi dinliyorlar.
Hı hı.
Yani siz bir icra sonucu bir yere giriyorsunuz. Şimdi orada eğer siz lisansı bitirip yüksek lisansa yurt dışında devam edebiliyorsanız iyi bir eğitim almışsınız demektir. Ya da yüksek lisansı bitirip doktora programı olan bir yere girmek istiyorsanız ve sınavı kazanıyorsanız siz iyi bir eğitim almışsınız demektir. Bunlar hep yani bize yol gösteren küçük anahtarlar, yani nasıl eğitim yaptığınıza dair. Ama onun dışında da buradan giden çok sayıda öğrencimiz yurt dışında birçok yarışma kazanıyor. Bu tabii biraz kişisel de, yani bu işe ne kadar emek verdiğiniz de çok önemli.
Evet.
Yani siz eğer günde bir saat çalışıyorsunuz, o kadarlık başarıyorsunuz ama bunu gerçekten bir hedefi olan, hayali olan, müzik seven bir insan tabii bunu 6-7 saatini verdiğinde tabii ki ondan kazandığı şey de o nispette fazla oluyor.
Fazla oluyor.
İyi de bir hocası varsa, ona iyi yön gösteriyorsa bir işi iyi yapan insanın iş bulmaması mümkün değil.
Hı.
Bu dünyanın her yerinde geçerli. Eğer iyiyseniz iş bulursunuz. Eğer iyi değilseniz biraz zor.
Hı hı. Tabii hani günümüz koşullarının haricinde biraz da yani şu an bu koşullarda bunu söylemek biraz da iddialı kaçabiliyor ama değil mi? Hani yaşadığımız pandemi koşullarında hani pek çok işte hani saat sınırı var, mekanlar kapalı, o gözle baktığınızda o profesyoneller için biraz evet.
Yani, tabii o profesyonel arkadaşlar için tabii ki, tabii ki, tabii.
Ama siz eğitim anlamında diyorsunuz hani şu an yolun başındasın.
Evet, ben eğitim anlamında söylüyorum. Tabii, tabii.
Tutun ve yapabileceğin en iyisini, o kapı kapanıyorsun, öbür kapıyı zorla dediğiniz bir dönem.
Evet. Hatta avantaja da çevirebilirsiniz.
Gençlik.
Yani o kadar çok evde çalışma vaktiniz oluyor ki bu bizim için çok değerli. Yani kendi kendine çalışma vakti çok değerli. Normalde okula gittiğiniz zaman İstanbul koşullarında en az 2 saatinizi trafikte geçiriyorsunuz.
Anlıyorum.
Onun yorgunluğu, zaman kaybı, okula geldin, döndün. Yani o kadar büyük zaman kaybı var ki şimdi bütün bunu evde avantaja çevirenler oldu, çok oldu.
O yüzden bir avantaja da çevirebilir. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Rica ederim.
Maltepe Üniversitesi Konservatuvarı Müdürü Profesör Çiğdem İYİCİL bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.